0532 730 97 69 dolu telefonlardan ulaşabilirsiniz. Sadece Pola Pojay demiş. Haydi Halil ve kaleci son anda dönen top. Kartal Spor 1-0 öne geçiyor. Gole kanaat etti müsabakanın hakemi Furkan Hacıoğlu. HÜDAVENDİGAR Kartal Spor 10 numara Ömer topun başında düdük çaldı. Kalede Yiğit, İsa Bey'de şut geliyor ve gol oldu. İkisi. Top kaybı Mert Ali, Hallant Ömer, Hallant Ömer, Hallant Ömer, Hallant Ömer 3-0 oluyor. Servis yaptı. Şut mesafesinde bekledi. Eymen biraz ağırdan aldı. Şimdi şut, harika bir gol. Hazırlanmış. Çalış. Sol ayak orta şut karışımı kaleye ve gol! 4 numara edası veriyor. Yani çok aşina. O yüzden çok başarılı olacak bir sporcu. Uzaktan şut ve gol oldu. Ali Efe'nin evet 6. gole imza attı. Kendisinin de ikinci gol. Bir gol daha geldi. Egemen son temas top oyunun dışında ve karşılaşmanın son düdüğü geldi değerli spor severler. Biz de röportaj için sahaya adımlayalım. Duygularınızı alalım. Neler söyleyeceksiniz?
Ha, hocam genç çocuklar. Onlar için elimizden geleni yapıyoruz.
Skora takılmayalım hocam. Önemli değil.
Skora takılmıyoruz zaten.
Skora takılmayalım.
Yani güzel bir maç oldu. Güzel bir günde. Elimizden geleni yaptık. Karşı tarafı da tebrik ediyoruz. Yani daha fazla söylenecek bir şey yok. Yani bu yaş gruplarında bu şekilde çocuklarımızı görmek bizi mutlu ediyor. Daha fazla söyleyecek bir şey yok.
Eyvallah hocam. Teşekkür ederiz.
Yani.
Gel yakışıklı, senden de bir şeyler duygularım.
Ya bakalım Atakan.
Gel bakalım. Neler söyleyeceksin? Zor bir maçtı.
Evet, zor maçtı.
İlk maçlar zor olur zaten değil mi? Canlı yayında kime ne mesaj vermek istersin?
İlkler zor olur. Hiç kimse. Ellerine sağlık herkes.
Teşekkür ederiz. Çok sağ ol. Geçmiş olsun. Evet, Halant Ömer'le birlikteyiz. İki gole imza attın. Gol sonrası alkışlar eşliğinde tribünde kulübeye geçtin.
Evet.
Evet, neler söyleyeceksin Ömer?
Bugün takım, teşekkürler.
Tebrik ederiz.
Bugün takımla gurur duyuyorum. Lige güzel bir başlangıç yaptık. Bizi destekleyen tüm taraftarlarımıza çok teşekkür ediyorum. Sonra şampiyonluk olacak inşallah. Türkiye şampiyonası bizi bekler. Biletlerimizi alacağız.
Peki sen nerelisin? Seni de tanıyabilir miyiz? İsveçli olduğu söylendi.
Ben evet yarı İsveç yarı Türkiye'yim. Anne tarafı İsveç, baba tarafı Türk işte. Öyle.
Peki, tebrik ederiz. Başarıların devamını dileriz.
Teşekkürler.
Evet, gol atan arkadaşlar röportaj için herkes gelsin. Tek tek alalım hızlı bir şekilde. Evet.
Takımca güzel başladık maça. Tebrik ediyorum takımımı. Ligin sonunda inşallah şampiyonlukla Türkiye şampiyonasına gideceğiz. Güzel oynadığımızı düşünüyorum ben. Rakibe de başarılar diliyorum diğer maçlarında. Diğer maçlarda da galibiyetle devam etmek istiyoruz.
Evet, teşekkür ederiz. Evet, kim geliyor? Hemen iki kişi daha alalım. Kaptan gel. Evet, çünkü bir sonraki maça hazırlanmamız lazım. Evet, sen de şimdi önce seninle devam edelim. Hoş geldin. Seni tanıyalım. Yaklaş bana. Evet.
Mustafa Can Ozoğlu takımımı tebrik ediyorum. Çok iyi maç oynadık. İnşallah daha devamı gelir. Bu daha başlangıç. Bir sürü maç kazanacağız. Türkiye Şampiyonası'na gideceğiz.
Tebrik ederiz. Başarılar. Kim geliyor? Evet, en son kaptanla duygularını alalım. Neler söyleyeceksin Yusuf?
Teşekkürler. Hedef Türkiye Şampiyonası bizi beklesin.
Evet, tebrik ediyoruz. Gençlerimizi alkışlıyoruz. Bir sonraki maçta sizlerle buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın diyoruz.